Evet. Omega Paw. Kedi tuvaleti, otomatik kedi tuvaleti. Bakalım ne kadar işe yarıyor. İçinden çıkan hediyesi. Metal klipsli olarak aldım ama inşallah bir sıkıntı yoktur. Ara ara doldur şeyi. Bu küreği herhalde şu kısma gelecek. Evet. Bayağı geniş. Bayağı geniş. Şurada şeyi ölçeyim. Zaten burası 54, 47. Yanlışlık yoktur inşallah. Sanki ben tabii bu komple ölçecek de küçük olanlardan mı verilmiş bana? 54, 56. Biraz gözüme bu küçük gibi geldi ama bakalım. Otursam. Evet, ilk izlenim olarak plastik kalitesi çok zayıf. Şuraları ızgara kesimi var. Şu şekilde buraya takıyoruz. Şuraları güzelce geçiriyoruz. Şurada this side up diye yazıyor zaten. Şu kısım oranın üste gelmesi gerekiyor. Güzelce yerleştirdikten sonra üst kısmını takıyoruz. Biraz zor oturuyor. Büyük ihtimalle daha sağlam olsun diye klipsleri biraz zor giriyor. Herhalde arasından kum falan dökülmesin diye bu şekilde yapmışlar. Şu şekilde yapıyoruz. Oralar biraz sert takılıyor.
Evet, burası tamam. Bu da işin kürek kısmı. Direkt şuraya geçiriyoruz. Sırf bu yüzden aldım, pratik olsun diye. Şu şekilde döndürebilmek için. Bu da şu şekilde şu araya giriyor. En çok uğraştıran parça. İnşallah kırmadan takabilirim. Burası da tamam. Giriş kısmı biraz yüksek kediler için ama kediler her yere sıçrayabildiği için buraya da rahatlıkla sıçrarlar. Biraz uğraştırdı. Evet arkadaşlar, şu kısım biraz zor giriyor. Büyük ihtimalle bunu daha sonradan ekleme yapmışlar. Kedi rahat giriş çıkış yapsın diye. İlk izlenim olarak plastik kalitesi biraz zayıf ama bakalım pratiklik açısından inşallah verdiğimiz fiyata değer. Yaklaşık olarak 460 liraya aldım. İlk deneyimden sonra da bir video ile inşallah size anlatmaya çalışacağım.